Birinci olarak kar kürelerimi göstermeyeceğim. Tabii ki de ilk önce lambalarımı göstereceğim. Hadi geçelim. Puanlama da sistemi de var ama puanlama sistemi de. Unutmayın, yorumlara yazmayın. Şimdi puanlayacağız bakalım. Ben hangilerini daha çok seviyorum. Siz nasıl beğeneceksiniz, yorumlara bekliyorum. Evet, işte birincisi geldi. Bakalım ona kaç puan vereceksiniz. Tam ses duyulmamış olabilir. Şöyle bir tane böyle çok şey gibi. Ben bunu çok seviyorum. Gece çok güzel, her tarafı aydınlatıyor. Ama bir sıkıntısı var. O da şu. Şimdi böyle mesela bir dakika açayım. Şöyle. Şimdi bunu şöyle bir sistemde e, e, puanlama yapacağız. Bunu karşınıza koyduğunuzda ne kadar ışık saçıyor. Mesela böyle normalden böyle görünüyorum. Ama böyle alttan tuttuğumda böyle, üstten tuttuğumda böyle, buradan tuttuğumda da böyle. Yani güzel gibi. Gerçekten çok aydınlatıyor gece. Şimdi gece gibi bakın. Şöyle görebiliyor musunuz? Karanlıkta bayağı aydınlatıyor. Bakın aradan göstereyim. Karanlıkta bayağı aydınlatıyor. Şu an tam olmasa da gece bir video çekersem gösteririm. Yani buna benim puanım on üzerinden kaç olsun? Tamam, o kadar da fena değil ama dokuz vermiyorum. on üzerinden sekiz veriyorum. Siz ne veriyorsunuz? Yorumlara beklerim. Pardon, yorumlara beklerim. Şöyle yaptım. Yorumlara yazmayı unutmayın sakın. O zaman ikincisine geçiyorum. İkincisine geldik. Evet, çok kısa bir sürede geldik. Şimdi hemen şöyle ucundan göstereyim. Tost, şuna bakın. Tost makinesinden çıkmış. Böyle gerçekten de tost bakın. Çıkarmayayım. Bunu ben e, sınıf arkadaşımla e, biz karşılaşmıştık markette. Aynı almıştık. Hatta bir tane taç da var. Göstereyim. Açabilirsem. Şöyle bir tane Hello Kitty'li pofuduk bir taç. Bakın. Sesi duyabiliyorsunuz. Kuşu gibi. Çok güzel. Bakın hatta size göstereyim. Bununla mı devam etsem? <laughs> Neyse. Abartmayayım. Videoyu. Hadi bakalım.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Alttan tuttuğumda böyle bayağı güzel görünüyor bence de. Ee, şöyle üstten tuttuğumda böyle böyle de bayağı güzel. Tam bir gece olarak görünüyor. <laughs> O neydi? Ee, böyle tuttuğumda da bence çok gayet iyi görünüyor. Yani tamam, o kadar iyi görünmese bence güzelce bir parlat. Yani bence güzel, tam yüzü görünmüyor bu arada bunun. Ee, ışık olduğu için bayağı bir saçıyor bu. Kamera olduğumuz yani tele, tele biraz karıştı. Yani birazcık karıştı. Ee, karıştırıyorum. Tablet olduğu için biraz parlak geliyor. Aslında telefonla kamerada olur mu bilmiyorum. <laughs> Aslında telefonda da olur. Evet. Eski videolarımı telefondan çekmiştim. Sonra tabletime geldi. Ama kanalım gitti korkmuştum. Kanalım gitti diye korkmuştum. Evet. Sizce buna e, kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Ben buna tahtada aydınlanıyor. Orada şey tahtam var, yazı tahtam. O, o aydınlanıyor. Evet, siz kaç veriyorsunuz? Ben yani buna güzel bu. Ama tam da on vermek istemiyorum. Ve daha kar kürelerimiz var. on üzerinden dokuz veriyorum. on da verebilirsiniz. Bence gayet iyi aydınlatıyor. Şöyle göstereyim. Sizce nasıl? Bence çok güzel ve minnoş. Çok tatlı. Tost makinesi. Bu açık mı? Ha, şuradaki ışık açıkmış. Bir dakika kapatayım. Kapatamıyorum bir türlü. Evet. Şimdi kar kürelerimize geçelim. Ne diyeceğim bilemiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu arada yanda bebeğim vardı. Şurada. Oyuncak bebeğim. Söyleyeyim, böyle şarkı söylüyor. La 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 la. Neyse. Şimdi göstereyim. Bunu çekelim. Güzelce. Şimdi arkadaşlar birincisine bakıyorum. Küçükten büyüğe başlayacağım. E, hangisi daha küçük bu? Aslında bu tam kar küresi değil. Süs olarak da kullanılıyor. İçinde çementi var. Bakın şimdi. Böyle yaptığımda, şöyle yaptığımda içinde çok görünmüyor. Bir dakika gösteremedim. Bir dakika ışık açayım, hiç görünmüyor. Hangi? Şurada bir tane daha ışın var. Böyle şeylere takıyorlar ya. Bunda. Çok aydınlattı. Arkadaşlar şöyle tutayım. Bayağı güzel oldu bence. Şöyle daha net görürsünüz. Şimdi arkadaşlar şöyle Çalkaladım da şöyle içinde simler var. Bakın sim. Pul gibi. Şöyle üstten gösterebiliriz. Işığı. Böyle de güzel yani. Altında bir açma yeri yok. Normal beyaz. Ama ben bunu çok seviyorum. Çok güzel bence. Dondum. Çok güzel. Yani yılbaşı gecelerinde e, evinizi böyle bir tane böyle süs koymak istiyorsanız çok güzel olur bence arkadaşlar. Şöyle masanızın üstünde durur. Ya da her zaman istediğinizi yapabilirsiniz. Bence çok güzel. Bu da kaç biliyorsunuz? Yani bu pek de olmadığı için ben buna yani on tatlı da olduğu için on üzerinden sekiz mi yedi mi? Hadi yedi vereyim. Yani bir, bir tane kırdım ama bir şey olmaz bence. O zaman diğerine geçelim mi? Bence de geçelim. Evet. Diğeri yani bilmiyorum. Güzel midir, güzel değil midir? Yani o şu şey, şeyle ay özür dilerim, sandalyenin üstündeyim. Alakalı mı alakalı mı bilmiyorum. Onu da siz düşünün. Belki de söylerim. Açtım. Şimdi hemen alayım onu da. Yani bu da çok tatlı. Bunu bana takıcıda bir tane abla hediye etmişti. Sesi duydunuz mu? Sanırım suya az olduğu için. Şuna bakın. <laughs> Arkadaşlar burada ne oluyor? Bir şey vuruyormuş gibi. Burada şu an kar fırtınası çıktı sanırım. Bence çok iyi. Ama bakın altında ne var? Bozuk. <laughs> Tabii ki de böyle şey olan vermezler. Ama ben güzel yani beğendim. Bence güzel yani çok şirin. Yılbaşı gecelerinde dediğim gibi bunu masanızın üstüne bir tane koyabilirsiniz. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şimdi bunlardan ha, en küçüğünü buldum. Ama bu tam çalışmayabilir çünkü biraz kullanmıyorum. Neyse. Orada geçelim, onu anlatırım. <laughs> Hop. Yine açtım hızlıca çünkü yanımda. Dikkat ediyorum almak için. Tatam. Bunu zaten oda turumda gösterdim sanırım. sekiz dakika olmuş. <laughs> yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz olmaz. Bakın çalışıyorum bilmiyorum. Şşt. Hemen şuradan bir ışığı kapatayım. Bakalım. Biraz şey yapayım. <sighs> Çok güzel. Bunu şey yapmıştım. Hemen camın önünde kar yağarken ama tabii şimdi geçti. Bakalım bir dahaki yani iki bin yirmi beşte kar yağacak mı? Çok güzel. Şuna bakın. Balerin.
Çok güzel. Neyse. Bir dakika, biz onlara puan vermedik. Ben buna vermiştim. onun üzerinden yediydim. Buna vurmayayım. Kırılmasın. Arkadaşlar buna kaç verelim? Yani altı biraz şey olduğu için. Bir de suyu tam olmadığı için. Böyle bu, bu sesi iyi ama bence. Sen kırılmadı iyi. Neyse ben buna yani on üzerinden beş vereceğim. on üzerinden beş. Evet, buna kaç veriyorsunuz? Hatta bir daha açayım. Çok güzel. Tam karşıya arkadaşlar. Evet. Bence çok güzel. Ee, ben buna on üzerinden on veriyorum. Direkt on üzerinden on veriyorum. Yani bilmiyorum, siz beğendiniz mi? Şuraya koyayım ya orada yer. Ya da minikleri neden koymuyorum? Ya da şu bebeğimi çekeyim. Hemen şuraya koyayım iki dakika. Allah. Arkadaşlar bu arada hemen şurada size şeylerimi de göstereceğim. Heh, boşaldı alan iyi. Şu minikler bir düşmeden yere. Şuralara koyayım. Karşımda dursun. Evet. Işığı açayım mı sizce? Açmayayım. Açtım. Açtım hadi. Açtım daha net görünsün diye. Evet. Geçelim diğerine. Bu arada siz böyle baktınız mı buna? Bence çok güzel. Bu arada ışık şey yapmış gibi oluyor. Düşünme. Ee, böyle parla, parlamış hani çing yaparlar ya, onun gibi oluyor. Neyse. O zaman hangisi? Ay en sonuncusu yani diyeyim. Yani bence güzel ama. Yani on üzerinden on vereceğim sanırım hepsine, bilmiyorum. O zaman ben de yemek içeyim. Evet. Bunu bana teyzem almıştı böyle. Ay pardon, yengem, al yengem almıştı. Şöyle arkadaşlar. İstanbul'dan almışlar. Çok güzel gerçekten. Hatta açayım. Bununla ben geceleri yatıyorum bu arada. Diğerini de yatıyordum eskiden. Ama bu geldiğinden aslında arada kullanmamıştım. Bir ara. Sonra devam ettim. Bununla yatıyorum geceleri. Çok güzel. Bir dakika, ışığı kapatmadım. Çok güzel. Ben bunu akşamları böyle de oyun oynuyorum. <laughs> Kar fırtınası oluyor. Çok güzel. İşte bu ses. Böyle arkadaşlar, ben bunu on üzerinden direkt elim on veriyorum direkt. Elim yanlışlıkla böyle böyle yap böyle böyle yaparken vurdum. Şimdi arkadaşlar en büyüğüne geçiyoruz. Bunu oda turunda zaten e, göstermiştim. Ama şu yoktu. Yok. Hangilerini göstermiştim?
Ben bir o videomu bak. Gece lambalarımdan birisini unutmuşum. Neyse hemen onu alayım o zaman, ben geliyorum. Arkadaşlar hızlıca geldim. Tabii ki de arkamdaydı. Bakın tam şurada da. Tam gösterebiliyor muyum? Şurada. Şurada da defterlerim var. Programa göre hazırlıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ay gözüm bir anda geriye. Bayağı güzel. Gözüm gitti. Bence çok güzel. Bu bizim ışığımız olsun mu arkadaşlar böyle? Böyle birazcık kapatalım. Bence güzel. Tam odayı aydınlattı bu arada. Fark ettiniz mi? Odayı tamamen aydınlattı. Bence güzel. Bu direkt on üzerinden on verilmelik. Bu da güzel. Bu lambalardan sayılıyor böyle. Unutmuşum bunu. Diyorum ben de bir tane daha var ama ne? Neyse diğerine geçiyorum. Geldim. Çok güzel. Bunu da göstermiştim. Ama neydi? Yani şu... Bir dakika ya. Ee, şu vardı bir dakika. Şu vardı. Şu dizilikti. Bir tane daha var mıydı? Bu muydu acaba? Hatırlamıyorum. O yok. Var mıydı yok muydu? Hiç hatırlamıyorum. Bakarız. Evet. Şu tam çevirmeyeceğim. Hı. Bence çok güzel arkadaşlar. Çok büyük ama. Şöyle göstereyim. Bu da kar küresi. Şuna bakın. Bunda ışık yanmadığı için maalesef. Işığımı yeniden getirdim. Nasıl görünüyor çok merak ettim. Evet. Şimdi başka kar küresi falan unutmadım. Evet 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 evet. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Akşam yine video çekmemi istiyorsanız zaten yarın cumartesi tatil. Diğer gün de pazar. Evet. Video çekmemi istiyorsanız yorumlara hemen bekliyorum ve abonelerimin daha çok artmasını istiyorum. Eğer yüz yirmiye tam bir abonem daha kalmış. yüz on sekiz abonem var. yüz on dokuz olursa, yani yüz yirmi olursa pardon, yüz on dokuzda gelsin ve yüz yirmi geldiğinde efsane bir video bulabilirsem çekeceğim. Evet ama bulmam gerek. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Araştıracağım, bulacağım. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hatta babamla gelsin bu oyun videosu sizce. Yorumlara yazın. Babamla mı, benle mi? Bilmiyorum. Ama ben babamla yapmak istiyorum. Ve aklıma çok güzel bir şey geldi. Ama size söylemeyeceğim. Video sürpriz olsun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz.